Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Delonghi marka tost makinesinin kutu açılımını yapacağız. Tost makinemizi biz Amazon Türkiye üzerinden aldık ama e, Türkiye'den alınmış bir ürün değil bu. Bu ürün e, Amazon Almanya'dan geldi. Yani yurt dışından gelmiş bir ürün. Tost makinesi ihtiyacımız vardı. Araştırırken Amazon'da eşim bunu fark etmiş. E, Türkiye'deki fiyatının yarı fiyatına gelen bir ürün bu. E, Türkiye'ye girişte e, tüm vergilerini Amazon'a ödüyorsunuz siz. O sizin yerinize ürünü alıyor ve e, kargo ile bize ulaştırdı. Şimdi açalım. Açmadan önce ama size şunu da göstermek istiyorum. Bakın kutu e, şurada bir yırtıklık var. Yani bu şekilde geldi. Geldiğinde de bu şekildeydi. Kutuyu ilk defa ben açıyorum. Herhalde e, gümrükte de bakılmış olabilir. İçindeki ürün kontrol amacıyla da yırtılmış olabilir diye düşündük. Evet. Gördüğünüz gibi tost makinesinin kendi kutusu görünüyor şu anda. Çıkartalım bunu. Daha şunu şöyle ben yırtacağım. Zaten yırtıktı. Evet, tost makinesi bu şekilde. Multigrill, Delonghi. Evet, ağırlığı da sekiz nokta altı kilogrammış. Evet arkadaşlar, ürünü kutumuzdan çıkardık. Bu şekilde üzerinde de bir koruyucu poşeti var. Poşeti açalım. Evet, ürünü görelim yakından. Evet, e, gelme süresi yaklaşık üç hafta sürdü. E, Almanya üzerinden geldiği için. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, bu ürün e, Türkiye garantili bir ürün değil. Almanya Amazon'dan aldık biz bu ürünü. Almanya'dan gelmiş bir ürün. Türkiye'deki fiyatının yarı fiyatına geldi. E, burada teknik servisi garantisi yok ama yani fiyat olarak çok uygun aldığımız için biz bu riski göze aldık. Bir makineye de ihtiyacımız vardı. Siz de bu ürünün fiyatlarını araştırın. Ee, internette bakalım, Türkiye'deki mağazalarda e, o zaman fark edeceksiniz. Şimdi bakın, ürün gerçekten ağır. Yani üzerinde ne okumuştum kilogramını. Yani böyle kolay kolay böyle her yere taşınacak bir ürün değil. Sabit bir yere koymak bunun en mantıklısı. Evet arkadaşlar, makinemizi mutfağımıza getirdik, fişi taktık. Ee, şimdi üzerindeki uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bakın burada bir e, tanıtım verilmiş. App Store'dan ve Google Play'den e, Delonghi Multi Grill'in uygulamasını indirerekten buradaki e, pişirmek istediklerimizin sürelerini, hangi derecede pişirmemiz gerektiği bize anlatılmış. Biz de e, uygulamayı indirdik. Bakın uygulamayı görüyorsunuz değil mi? Şimdi basalım bakalım uygulamaya.
Uygulama gelsin. Evet. Ee, ama Türkçe yazımı yok. İngilizce, en yakın İngilizceyi seçtik biz de. İşte beef, pork, mutton, chicken, bread, bakın balık, e, vegetables, yumurta, yumurta da bunun içerisine kırıp kızartma imkanı var. E, bunlardan bir tanesine bir bakalım. Tanıtayım ben şimdi size. Evet. Bakalım ekmeklerle ne yapabiliriz? Toast sandwich. Toast sandwich'i tıkladık. Ee, görüyor musunuz arkadaşlar? Burada e, şurada bakın pozisyonu söylüyor. Oven, fırın. E, ızgaraları belirtmiş bakın. Üstü ızgaraların yerleri değiştirebiliyor. Üstü tırtıklıyı alıp altı düz olanı da getirebilirsiniz. E, upper plate demiş. Grillde iki yüz otuz derece. Alt üst ikisi de iki yüz otuz derece. E, bazılarına baktım. Alt üst ayarı değiştirilebiliyor. Örneğin pizzaya bakalım. Evet bakın pizzada e, bir tanesi üstteki yüz seksen, alttaki iki yüz otuz dereceye ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. Öne gelelim, panele bakalım. Işığını açalım şöyle, start'a bir basalım. Bakın e, burada şimdi tabakalar görünüyor. Üst ve alt olmak üzere. İster üstü altı farklı ayarlayabiliyoruz. Şimdi şurada da gördüğünüz bakın birisi alt için alttaki ızgarayı gösteriyor. Diğeri de üstteki için. İki farklı e, olanak sağlanmış bize. Ve burada süre ayarı yapabiliyoruz. Diyelim ki burada süreyi bakın on saniye, yirmi saniye şeklinde bakın dakikaya geçirdi. Bu şekilde süre ayarı istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Sıcaklık ayarında da farklılıklar olduğunu fark ettim. Bakın buradan çeviriyorum altı. Altta oynama oluyor, görüyor musunuz? Çevirdim, düşürdüm, artırdım. Bu alt ayarı için işte orada uygulamada verilen sıcaklıklara bakaraktan ayar yapabiliriz. Bu da çevirdiğimde üstteki sıcaklığı artırıp azaltma özelliğine sahip. Ve süremizi de buradan ayarlayabiliyoruz. Bir de uygulamanın şöyle bir özelliğini fark ettim. Ee, diyelim ki tost yapacağız. Tostun orada süresi, pişme süresi var e, telefon uygulamasında. Süreyi başlatıyorsunuz. E, uygulama e, bittiğinde size haber veriyor. Bu şekilde siz de e, kapatıyorsunuz. Güzel, değişik bir uygulama yapmışlar. Deneyeceğiz, kullanacağız bakalım. Böyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi tost makinemizin birkaç özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Ee, yan çevirdiğimizde bakın burada birkaç e, mekanizma var. Burası bakın şu anda açılmıyor. Kilitlemiş durumda. Belki çocuk güvenliği için olabilir. Çevirdiğimiz takdirde makine açıldı. Ve tekrar kapatıyorum burayı. Şimdi bakın şurada oven grill, grill yüz seksen derece yazan yerde bunu çektiğimiz takdirde makinemizin, tost makinemizi tamamen açabiliyoruz. Tabii ki bu sadece bir tost makinesi değil. Aynı zamanda bu bir grili, bir ızgara. Bu özelliği de var. Bu şekilde açıp rahatlıkla kullanabiliriz.
Evet, şimdi tabakaların değiştirilme özelliği var yerlerinin. Bakın buradaki düğmeye bastığımızda çıkarmış oluyoruz. Ve şöyle altını göstermek istiyorum size. Bakın içerisindeki e, tel ısıtma ızgarası kendi içerisinde ve üzeri kaplanmış bir şekilde ve bunu aynen bu şekilde makineye atabiliyoruz. Ve e, diğer tabakayla da yerlerini değiştirebiliriz. Şimdi e, bir de bunun fırın olma özelliği var. Bu ne demek diyeceksiniz? Yani değmesini istemiyoruz. Üsttekinin de yapışmasını istemediğiniz takdirde. Şimdi bunu kapatalım. Şurada bakın bir ok var. Mekanizmayı buraya getirelim. Ve şimdi tık seslerini duydunuz değil mi? Birinci tık. İkinci tık. Ne seviye istiyorsanız. İşte üçüncü. Bakın bunu şöyle hafif bir şekilde bunu ısınmadan önce yapalım. Çünkü sıcak olduğunda dokunmak zor olur. Bakın bu şekilde tabakaların arası ayrıldı. Yani yükseltme ayarı var. Ve bu şekilde e, diyelim ki pizzamızı koyduk. Üzerindeki işte e, kaşarlarımızın teflona yapışmasını istemiyoruz. Bu şekilde de yapabiliriz. Kademesi de dediğim gibi ayarı var. İçinden birkaç aparat çıktı. Onlara da şöyle bir bakayım. Evet, bu temizlik için kullanılıyor. Temizlik, kazımak için, işte temizlik üzerlerinde kalmasın diye. Bu şekilde. Sonra bir yağ haznesi var. Yağ haznesi, evet. Şöyle çevirelim. Bakalım. Sanırım evet arkada. Hı hı, arkaya yerleşti. Yağ haznesi, yağın aktığı yer burada arka kısımda. Evet, gördüğünüz gibi oldukça sağlam bir ürün. Umarım kullanım, kullanım ömrü uzun olur. Çünkü biz çok tost makinesi eskittik. Yani bu bizim dördüncüsü diyebilirim. Yaklaşık on yedi yıl içerisinde. Bu bizim dördüncü makinemiz. Artık dedik sağlam bir şey olsun. Evet, gördüğünüz gibi makine kullanışlı. Ve denediğimiz takdirde umarım bununla bir tost yaparken sizinle paylaşma imkanımız olur. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler.